Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sayfa 18'den devam ediyoruz. Diyor ki iki basamaklı 4 doğal sayının toplamı 318 ise bu sayıların en küçük olanı en az kaçtır? Şimdi bu soruda şu şekilde bir mantık kuruyoruz. Hani 4 tane doğal sayım olacak. Birinci sayı, ikinci, üçüncü ve dördüncü. Bize rakamları farklı gibisinden bir şey söylememiş. O yüzden ben bu sayılara 99'dan başlayabilirim. Çünkü iki basamaklı en büyük sayıyı vererek başlarım. 99, 99'u verdim. En küçük olanı istediğim için de x veriyorum. Bunları büyük tutmamın sebebi de en küçük x'in en küçük kalmasını istediğim için bunlara en büyük verdim. Rakamları farklı demediği için de aynı verdim. Şimdi 93 tane 99 kaç yapar? 9, 18, 27, elde var 2, 9, 18, 27, 297 yapar. 318'den 297'yi çıkardım. 1 kaldı. 11'den 2, 21 kaldı. 11'den 9 çıktı 2, 21 kalmış oldu. Yani x değerim kaçmış? 21'miş. İki basamaklı 3 doğal sayının toplamı 102 ise bu sayıların en büyük olanı kaçtır? Şimdi 3 tane sayım varmış. Değil mi? Ve ben en büyük olanı istiyorum. Şimdi x diyelim mesela. Bu x en büyük olan olsun. O zaman ben kalan ikisini en küçük iki basamaklı sayı tutarım. Bunlar kaçtır? 10 ile 10'dur.
Birbirinden farklı demediği için.
Aynı tuttum ve en küçük değerde tuttum ki x'i en büyük elde edebileyim. 102'den burası 20 etti. 20 çıkardım. 2, 82. Yani x kaçmış? 82'ymiş. Buraya geldiğimizde de diyor ki iki basamaklı rakamları farklı 3 doğal sayının toplamı 219. Bu sayıların en küçük olanı kaçtır? Şimdi 3 doğal sayımız var. Ben en küçük olana x diyorum. En küçüğe ulaşmak için diğerlerine en büyük tutarım. Ve şurada şu ayrıntıya dikkat, rakamları farklı diyor. Ben o zaman 99'dan başlayabilir miyim? Hayır, çünkü rakamları farklı diyor. O zaman 98 verebilirim. Aynı şekilde ne yaparım? Yine aynısını alabilirim. Çünkü farklı iki basamaklı farklı doğal sayılar demiyor. Yani birbirinden farklı gibi bir ifade kullanmadığı için aynısını alabilirim. 98'de 2'yi çarptım. Şöyle 98'de 2, 6, elde var 1, 9, 18, 196. 219'dan 196'yı çıkarıyorum. 3, 2, 0. Yani x değerim kaçmış? 23'müş.
Buraya geldiğimde diyor ki iki basamaklı rakamları farklı ve birbirinden farklı. Bakın birbirinden ve rakamları. İkisi de farklı olacak. 4 doğal sayının toplamı 113 ise bunun en büyük olanı kaçtır? Şimdi 1, 2, 3 ve 4. 4 doğal sayım var. Ben en büyük olanı bulmak istediğim için x diyorum. X'i en büyük tutabilmek için diğerlerini en küçük tutacağım. Rakamları farklı olacak ve birbirinden de farklı olacak. O zaman en küçük iki basamaklı sayım kaç? 10. 11 verebilir miyim? Hayır. Rakamları farklı diyor. 12 verebilir miyim? Evet. Mesela buraya 10 vermedim. Neden? Birbirinden farklı diyor. 13 verebilir miyim? Evet. Bunları toplarım. 35 eder. 113'ten 35'i çıkarırım. 8, 10 kaldı. 10'dan 3 çıktı. 7. 78, x 78'miş. Rakamları farklı. 3 basamaklı farklı 4 sayının toplamı 982 ve bunun en büyük olanını soruyor. Kaç sayımız var? 4 tane sayımız var. 1, 2, 3, 4. En büyük olanı x veriyorum. En büyük olanı elde edebilmem için diğerlerine en küçüğü veririm. 100 verebilir miyim? 3 basamaklı. 100 verebilir miyim? Hayır. Rakamları farklı olacak. 101 verebilir miyim? Hayır. 2 tane 1 var. Rakamları farklı değil. 102 verebilir miyim? Evet. Sonra bir de birbirinden de farklı diyor. Bakın 3 basamaklı farklı 4 sayı diyor. O zaman 103 veririm diğerine de. Diğerine de 104 veririm. Toplarım bunları. 5, 9, 9, 309 etti. Bunu da 982'den çıkaracağım. 12'den 9 çıktı 3. Burada 7 kaldı 7. Burada da 6. Yani x değerim kaçmış? 673'müş. Şimdi 3 basamaklı rakamları farklı sayı var. Ve birbirinden farklı 3 doğal sayının toplamı da 2218. Ve bu sayıların en küçük olanını soruyor. Şimdi 3 tane sayım var. Ben birine x diyorum ve bunu en küçük tutmak istiyorum. O zaman diğer ikisini en büyük tutarım. 3 basamaklı olacak, birbirinden farklı olacak ve rakamları farklı olacak. Şimdi 999 veremem çünkü 3 rakamı da aynı. Bu 990'a kadar veremem. O zaman diyorum ki 989 veremem. O zaman 988 de veremem. En büyük rakamları farklı ne var? 987 var. Sonra kim var? 986 var. Bu ikisini topluyorum. 987 artı 986. 10, 13 oldu. Elde var 1.
8, 16, 17, elde var 1, 10, 9, 1973 oldu. 2218'den çıkarıyorum. 2218, 1973. 5 kaldı. 11'den 7 çıktı. 4, 21'den de 19 çıktı. 2. Yani x sayım neymiş? 245'miş. Cevabımız da bu. Ve bununla birlikte soru da bitmiş oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere.